İsrail konusunda sözün bittiği yerdeyiz. Lafla peynir gemisi yürümüyor, yürümez de. İsrail sadece ve sadece güçten anlar. Bu insanlık dramını durdurmanın tek yolu İsrail'e yönelik acil bir müdahaledir. Saadet Partisi olarak teklifimiz açık ve nettir. 1. Türkiye'nin öncülüğünde derhal bir Filistin barış gücü oluşturulmalıdır. 2. Bütün İslam ülkelerinin tamamı bu barış gücüne asker vermelidir. 3. Bu güç İsrail'in her saldırısına misliyle anında cevap verecek bir teçhizat ile donatılmalıdır. 4. Bu barış gücü Gazze'lilerin, Filistinlilerin can ve mal güvenliğini korumak için Gazze'de konuşlandırılmalıdır. Mazlumlar ayağa kalkmadan zalimler diz çökmez.